Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen ve rekor kıran dizisi Uzak Şehir dizisinin oyuncularından yepyeni paylaşımları sizler için bölüşmeye devam ediyorum. İşte dizinin sevilen ve güzeller güzeli başrol oyuncusu Sinem Ünsal'ın bugünkü Instagram paylaşımını getirdim. Güzeller güzeli oyuncumuzun yepyeni set paylaşımları gelmeye devam ediyor. Bugünkü paylaşımlarını, yepyeni Instagram görüntülerini sizler için kanalımda bir araya toplayarak yayınlamaya devam ediyorum. Uzak Şehir dizisinde e, adıyla söz ettiren sevilen oyuncumuzun yeni paylaşımları ve kamera arkası görüntülerini paylaşmaya devam edeceğim. Uzak Şehir dizisi rekor kırmaya devam ediyor. İşte yirmi ikinci bölümüyle ekranlara damga vuran Uzak Şehir dizisinde e, olaylı sahneleriyle e, ve sevgi dolu muhteşem kareleriyle oyuncularımızın yepyeni paylaşımlarını da sizler için sunmaya devam ediyorum. Bakalım yeni bölümlerde neler yaşanacak. yirmi üçüncü bölüm set çekimleri hızla devam ediyor. Sizler için yeni paylaşımlar getirmeye